Bastır bakayım biraz. Oğlum bu gelin arabası. Dalgaya gelmez.
Böyle mi Ali abi?
Hah bastır oğlum. Aferin aferin. Kandemir. Bu ne hal ya?
Evet abi.
Oğlum bütün lekeler duruyor bunun üstünde.
Siliyorum siliyorum çıkmıyor Ali abi, kir yapışıp kalmış.
Ver bakayım bana. Bak şöyle yapacaksın. Bastıracaksın. Bastıracaksın oğlum. Ha ha.
Ay Ali utanmıyor musun el kadar çocukları çalıştırmaya ya?
Öğrensinler öğrensinler. Hem onlara ben para vereceğim. İşleri bir göreyim de.
Bunları da kendine benzetmişsin vallahi.
Vallahi sen de gelin gibi olmuşsun kız.
Hadi oradan be dalgacı. Bana bak, takım elbiseni ütüleyip hazırladım. Sen de gidip giyin artık.
Tamam tamam. Hadi bakalım biraz da şöyle arabanın arkasını silelim değil mi ya?
Tamam, tamam Ali abi.
Başlayın bakayım.
Tamam abi.
Kandemir. Doğru silsene oğlum. Aferin Hasan.
Aa güzellik kız. Gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun bakayım burada? Güzel surat. Ay bu ne şıklık böyle Mualla abla.
Sen de öylesin Sema.
Ay teşekkür ederim. Çarşafları bir güzel ütüledim Mualla abla. Sen şu Fahriye'nin evinin anahtarını ver de serip geleyim.
Hah. Geç kalma Sema, vakit geldi.
Tamam tamam merak etme. İki dakikaya kadar döner gelirim.
Tamam.
Fahriye nerede?
Giyindi, odasında bekliyor.
Ay iyi. Hadi ben gidip geliyorum. İki dakika içinde.
Tamam, sağ ol Semacığım.
Ay ne demek, rica ederim.
Anne, ayakkabı boyası var mı?
Ayakkabılıkta olacaktı, hemen getireyim.
Tamam. Fahriye, gel. Çok güzel olmuşsun. Gelinlik çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Senin için ne kadar mutluyum bir bilsen. Gözüm arkada değil. Emin ellerde olduğunu biliyorum artık. E Salih gelemedi bir türlü, kaçmış olmasın?
Ay, vallahi abi bana da öyle geliyor.
Damat geldi.
İçeri gelebilir, gelin hazır. O artık sana emanet Salih. Göz bebeğime iyi bak.
Merak etme.
Tamam, ben gidip şu ayakkabılarımı boyayayım. Sonra çıkarız, tamam mı?
Peki tamam abi.
Tamam.
Hadi.
Al oğlum.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Merhabalar. Merhaba Ekrem.
Merhaba Filiz Hanım.
Bütün mahalle burada sanki.
Öyle görünüyor.
Yarın akşam bizdesiniz. Haberiniz var değil mi? Yemeğe bekliyoruz.
Öyleymiş. Kemal Bey aradı bugün.
Durun merhaba deyip geliyorum.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldin Filiz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen?
İyi. İşler nasıl gidiyor?
Bayağı kolayladık. Görüşürüz hadi.
Tamam, görüşürüz. Ay, geldiler.
Geldiler.
Ay,
Ay, çok güzel. Ay, çok yakışıyorlar be.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Adınız?
Fahriye Akın.
Baba adı?
Emin.
Anne adı?
Mualla.
Doğum yeri?
İstanbul.
Siz adınız?
Salih Kaya.
Baba adı?
Mehmet.
Anne adı?
Hatice.
Doğum yeri?
Erzurum.
Evet. Siz Emin kızı Fahriye, Mehmet oğlu Salih'i hiçbir etki altında kalmadan kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Mehmet oğlu Salih, Emin kızı Fahriye'yi hiçbir etki altında kalmadan karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Genç çiftimiz sizlerin huzurunda da evlenme isteklerini tekrarladılar.
Çok hoş bir çift değil mi?
Hı, öyle.
Saygıdeğer konuklar, çiftimiz evlenmek üzere belediyemize başvurdu.
Öyküleri de çok güzel. Biliyorsun değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
Yapılan araştırma sonucunda evlenmelerinde hiçbir sakınca olmadığı anlaşılmıştır.
Onlar çocukluk aşkı. Ama terslikler oluyor, Fahriye başka biriyle evleniyor. Salih ise kimseyle olamıyor.
Ben de şahitlerin ve siz davetlilerin huzurunda Medeni Kanunun ilgili maddesi gereğince Sayın Belediye Başkanımızın
Yıllar sonra yolları tekrar birleşiyor. Üstelik Fahriye şu anda ilk eşinden bir bebek bekliyor.
Ne güzel.
bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Salih! Ayağına bas, ayağına. Salih ayağına bas.
Hoş geldin.
Merhaba. Ne haber?
Ben iyiyim de seni merak ettim. Dün gece çok geç geldin galiba.
O kadar açım ki. Çocuklarla birlikte bizim bara takıldık biraz.
Kimmiş bu çocuklar?
Murat'la Hakan canım. Kim olacak?
Bu gece de buluşacak mısın çocuklarla?
Hı hı. Bu gece de buluşacağım çocuklarla.
Vallahi kurt gibi acıkmışım ya sen?
Evet, ben de acıkmışım.
Çocuklar, pek beceremem ama bir şeyler söylemek istiyorum. Bu masanın etrafında oturan herkesle Yılmaz sayesinde tanıştım. Bundan çok mutlu olduğumu söylememe hiç gerek yok. Salih, seni de tanıdığım için çok memnunum. Ayrıca nikah şahidiniz olduğum için de çok mutluyum.
Ne demek Kemal abi? Aramızda bulunmandan biz şeref duyarız.
Sağ ol Salih.
Ayrıca bu yemek için de teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. O zaman diyorum ki bu güzel çiftin şerefine içelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca Gama şirketindeki usta oyunculuğunuz için sizi kutlarım.
Bu konuda size karşı biraz mahcubum doğrusu. Biraz arkadaş kurbanı oldum desem.
İnanırım. Dert etmeyin. Balayı yapabilecek misiniz bari?
Şimdilik hayır. Bu gece burada Yılmaz bize bir oda hazırlattı. Fırsat bulduğumuzda memlekete gitmek istiyoruz.
Erzurum'du değil mi?
Erzurum.
Hı hı.
Anam babam gelemediler. Fahriye'yi götürüp onlarla tanıştıracağım.
Ne güzel.
Abi kızacaksın biliyorum ama yine de her şey için teşekkür ederim.
Tavuk fena değil.
Hı hı.
Gayet iyi.
Hoş geldin.
Sağ ol. Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi. Nereye aramıştınız?
Yalnız değilim. Kocam önden girdi. Ayrı arabalarla geldik de.
Buyurun, ileriden sola dönün. Şuradan.
Sağ ol.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.